Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni video hoş geldiniz ve Thief Simulator çok uzun zamandır atamadığım bu video sonunda size ulaşıyor olacak, hayırlısıyla inşallah bir aksilik olmazsa. Bugün görevlerden gideceğim, onu söylemek istiyorum öncelikle tabii ki de ve bizim görevimiz yüz dört numaralı ev. Aslında ben yüz bir ile uğraşıyordum ve hatta onun arabasını çalmak istiyordum biliyorsunuz. Ona da sonra da döneceğim ama şu anda tamamlanmamış olarak görünen bizim işlerimizde Boshorn seksen altı klasik çal diyor. Yani bir gitar anladığım kadarıyla. Bolthorn, Bolthorn, Bolthorn doğru herhalde. Bolthorn diye de okuyabilirsiniz ama her neyse bir gitardan bahsediyor. Ee, bilgi kısmı ise birinin saat sekizde dışarı çıktı. Saat beşe kadar dönmedi. Diğerinin ise eşinin, kadın erkek tam bilmiyorum ama kadın yatıyor diye hatırlıyorum. Bu eve girmiştik çünkü bundan önceki bölümlerde. Saat altıdan sabah öğlen beşe kadar, neredeyse akşama kadar uyuduğu gerçeği. Şu anda saat sekize geliyor ve birazdan adam bir yerlerden çıkıp gidecek. Evet, ikisi de yatıyor şu an gördüğünüz gibi. Çalmam gereken şey arabaymış. <laughs> Ben yeni anladım araba olduğunu. Bu arabayı mı çalacağız arkadaş? E yalnız bu kapıyı nasıl açacağım? Araştırdım birazcık, videolarına falan baktım da arabayı çalıyormuşuz. Araç merkezi kilit açısı. Ama öyle bir şeyim yok benim. Almadım mı yanıma? Araç için bir şeyler almıştım ben sanki ama. Hayda, almamışım. O zaman gidip o malzemeyi alıp öyle geleyim. Araç merkezi kilit açıcısı. Bunu satın almam gerekiyormuş. Bu eksikmiş. Bunu satın alalım. Daha da param çok zaten. Mikro kamera, dürbün. Hmm, tekrar alamıyorum zaten değil mi? İyi, güzel. Tamam. Evet. Ne biçim ses çıkarıyor bu malzeme böyle? Böyle mi açıyor şimdi? Çok acayip açıyormuş harbiden de yani. Hocam biz garajda açmamız lazım. E bunun... Ha. Oh shit. Abi doğru değil mi? Tamam. Bu kadarcık mı? Arabayı çalıştırdık da. Eşi yatıyor ya. Eşi horul horul uyuyor kardeşim. Araba çal. Çabuk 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 topuk.
Hadi abim, let's go. <laughs> Kaç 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 kaç. Kaç. <laughs> Polis gelmeden kaç. Bu araba daha güzelmiş. Bunda arkasında çok güzel şeyler sığar şimdi. Kocaman kocaman her şeyi atacağım üstüne. B mi? S olabilirdi aslında. Kimseyi durdurmadan direkt gitseydim. Ben arkasına birazcık daha malzeme atmak istedim de. Ta ki yakalanana kadar. Efendim beni.
Now you're ready for the real deal. You keep this up and you'll be a debt-free man. We left a box by your gate. Pick it up.
Nerede be? Nerede bak hocam, üstte falan mı bıraktın sen onu? Lan ne kapısı? Kapımdaki kutuyu al. Ben körüm herhalde. Bu mu yoksa? Ha, bu. Tamam, aldım. Ne var bunun içinde?
Go to Richie R two oh four and stick it in his bedroom drawer.
Yatak odasına çekmecesine yerleştir. Seni görmesine izin verme.
And don't let him see you.
Evet hocam. Siz de yani paso zor görevler veriyorsunuz ha. Bilmem farkında mısınız? Yeni beceriler açıldı. Şimdi bunu fullledik. Bir puanım varmış zaten şu anda. Bunun için ikiye geri ihtiyaç var. Geri kalan hep ikiymiş. Ha, bunları açabilirim bak. Daha fazla sırt çantasını alır. Su oluklarına tırman. Tırmanma becerisi artacakmış. Şunu arttırabilirim abi. Çantayı çok kullanıyorum çünkü. Alo. Seviye yirmi üç gerekli. Ben kaçıncı seviyedeyim? Abim. Ben kaçıncı seviyedeyim? Nerede gösteriyor onu? Seviye on sekizim. Okey, burada gösteriyor. Körüm bazen, görmüyorum. Birazcık daha yan görev yapmam gerekiyor galiba. Bunları yaptık zaten. Neyse. Gelelim görevlerimize. <clears throat> iki yüz dedi ya. iki yüz. Richie Sokağı iki yüz dört. Yeni mahalleye gidiyoruz. Vay. Vay vay vay. Evet, burayı bir araştıralım. iki yüz dört numaralı ev. Ya da kamera bıraksam da olur. Günlük girdi çıktı saatlerini öğrenmek için öyle bir şey de yapabilirim. Bunları aldık zaten. Hepsini aldık aldık. Bir kamera satın almadık ama. Kamera ne kadar? Mikro kamera yedi yüz dolar. Hadi onu da alayım. Dürbün bin dolar. Ee, hadi onu da alayım. Biraz param var hala. Arabayı sanırsam okuttuk anladığım kadarıyla. Ya da görevden dolayı verdi. Hack muhabbeti. Bunu alacağız ileri dönük. Gece görüş gözlüğü lazım olabilir mi bilmiyorum. Araba anahtar sinyali mi? Hay maşallah. Güzel malzemeler var. Ben mikro kamerayı koysam. Bakayım iki yüz dört kaç paraya satılıyor ve buradan satacağım malzeme var mı?
Ha, dört takım. Benim elde vardı da arabam nerede? Ben onu anlamadım. Şimdi arabalar kaldı. Şu antikaları çok arıyorum abi. Her şeyin bir antikası varmış. Ne görürsem artık gömeceğim. Richie Sokağı. iki yüz dört. Vurgun konumu. Muhtemelen vurgun konumu. İki tane var. Hadi alayım. Para çok nasıl olsa diye her şeyi alıyorum. Bakalım. Kutuyu yatak odasına koyacağız. Okey. Yatak odasında antika bir poster var. Yatak odasında kasada antika vazo var. Tamam. Nereden baksan sekiz bin dolar oradan temiz çıkaracağız bu iki antikadan. Ama onun dışında tabii çalacaklar olacaktır. Güzel. Ee bu çalışma saatleri falan ev sakinlerin illa kamera mı koyacağım şimdi? Tüh. Abi diğer arabayı ben niye kullanamıyorum? Aa, kullanıyorum galiba. Aa, parçalayacağım bunu. Kullanamıyorum galiba. Vay. <laughs> Dört teker istiyordunuz, iki yüz dolar ama ya. Çok az bir paraydı o. Sen ciddi misin ya? Her birini böyle mi çıkaracağız bunu? Bundan çıkma olayı e. Lan ben olsam bu arabayı kullanırdım ama şöyle de bir şey var, yakalanmamamız gerekiyor yani. Arabayı çaldık, şimdi sağda solda aranıyor. Yeni eğitimi de bir alalım. Evet, dürbün, ev sakini ev hakkında önemli detaylar uzaktan işaretleyebiliyoruz. Nice. Şimdi benim çantamda değildir umarım bu malzemeler. Bakayım. Altın kase falan. Bunları bırakmam lazım. Şu dolaba vesaire bırakayım. Dur. Okey, bunlar burada duruyormuş. Mikro kamera dursun. Dürbün dursun. Altın kase. Maymuncuğu bol aldım. Maymuncukları da şöyle satın aldım bu arada maymuncuğum bitince. Elimde dört tane kalsa yeter. Geri kalan zaten benim gereken acil malzemelerim. Her birini parça parça söküp satacak mıyız gerçekten? Bari yeni araba falan satın alabileceğim bir şey olsaymış. O da hoşuma giderdi benim, yeni arabalarla dolaşsak, gezsek vesaire. West Virginia. Sırt çantam boş olsun, gidelim patlatalım. iki yüz dört nerede? Oo, evler bayağı geniş burada. Aradaki mesafe uçurum gibi. Villa tipi evler galiba. Şimdi kamerayı yerleştireceğim bunların posta kutusuna. Ne var yolda durunca, Allah Allah.
Yerleştirdim değil mi şu an? Aynen yerleştirdim. Tamam. Ne topladı bakayım? Evet, ipucu keşfedildi. Şimdi. Oo, çok kısa dışarı çıkıyormuşsunuz. Ha tamam, Allah'tan hızlıca açan şeyi kullanıyormuş burada. Nice. Bir maymuncuk olsaydı işimiz vardı yani. Ne? Nerede kamera vardı ya? Vay arkadaş. Kamera mı varmış orada? Bu sefer daha yavaş gireceğim. Kamera şu mu acaba? Evet tamam, kamera oymuş. Başka kamera var mı? Gördüğü alan en azından dar. Ona da şükür. Sneaky sneaky girdim. Şimdi evin içine dalmam lazım. Görev alanımız burada mı? Yatak odası burası mı? Ve kapısı da açık. Cam bıçağı lazım buradan girebilmem için. Hayda. Başka türlü giremiyor muyum ben? Başka bir girişim yok mu? Kapıda da kamera var. Kap- kamerayı da deaktif edemiyorum. Garaj kapısı açılıyor mudur? Orayı denesem. Kadınla yüz göz olacağım diye korkuyorum. Hayda. Hepsine cam bıçağı lazım. E madem lazım hocam bana niye demiyorsun? Bak yanına al diye. Ben git gel yapmak zorunda mıyım? Hiçbir cam açılmıyor öbür türlü. Neyse alacağız o zaman, yapacak bir şey yok. Nerede bu insanlar ya? Burada da mı kamera var? Okey. Kameralar görmem iyi oldu. Kaç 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 kaç. Yollar kapamışlardır. O yüzden ben çöplüğüme giriyorum. Gereken malzemeyi hemen alayım. Nerede o? Maymuncuk değil. Cam bıçağı. Bu iki bin beş yüz dolar. Abi ne biçim fiyat bu ya? Böyle fiyat mı olur? Bu kadar basit. Hadi geçmiş olsun. Bilgisayar da ekledim. Bırakmam lazım. Yer kaplıyor çantamda. Sonra gelip satarım zaten ben onu. Aa, bilgisayarım bilgisayarım bir sürü maymuncuk var. Nerede bu bilgisayar? Heh. Hay. Cam bıçağı al be. En önemli malzeme o. Onsuz iş yapamayız zaten. Hadi gidelim.
Bekleyin ulan, bekleyin. Geliyorum Richie sokağına. Zenginler, richler sizi. Saat on bir oldu. Şimdi girmeye hazırım. Richie kardeşimizin evine. Ablam gitmiyor inşallah. Yani bir kişi daha gitmesi lazım da. Hadi aç kapıyı çabuk, adam görmeden duymadan. Püf, komşular görmesin de. Abla oradayken hemen yerleştirmem lazım ama duyması da gerekiyor. Mesafe uzak aslında. Duymaz herhalde diye tahmin ediyorum. Hop. <laughs> Lan hadi. Abla gelecek. Kesiyorum işte. Puk diye ses çıktı, duydunuz değil mi? Lan onu içinden açıver işte salak. Geniş geniş takılmak istiyorum. Abla gelecek diye de korkuyorum. Tamam, bunun içine girebiliyorum hızlıca. Çal. Aslında ilk görev halletsem daha iyi olacaktı galiba. Abla buraya gelmiyor. Bu ne? Kulaklık. Para. Ha, o direkt parayı almaya çalışırken kutuyu koydu be. Şimdi antikalar için buradayız değil mi biz? Abla da gidiyor galiba dışarı. Vazo bir dolarlık malzemelerle işimiz yok. Cep telefonu. Ya nasıl nasıl nasıl? Peki evin içinde gizlenebilir miyim? Gizlenebilirim bence. Neden olmasın? Evin içine gelsin baksınlar. Ama sürekli burada gezebilirler. Ne? Ev sakini hırsızlığı fark etti. Kapıyı açık bıraktım diye mi acaba fark etti yani? Bu mudur? Bu mudur mantık şimdi? Bekleyelim. Yatak odasında antika poster gördüm. Yatak odasında kasada bir antika vazo var. Hmm. Odaklanmamız gereken iki nokta. Ama diğer yerlerde tabii ki de bakacağım iyice. İnceleyeceğim. Ev biraz uzakta, o sıkıntı. Kameralar değil de dışarıdaki sakinler başıma artacak gibi. Şunu çok saçma sıralamayla açtım ama. Kulaklık daha. Bluetooth kulaklığı severmiş bu ablamız. Şimdi bununla da zaman kaybetmeyeyim. Antika şu mu? Yok. Antika tablo nerede o zaman? Bunu değil. Yazıcıyı da boş ver. Nerede bu antika ya? Antika poster diyor ama başka ya da kodalar da olabilir mi acaba? Çünkü şu an göremedim öyle bir şey.
Birazdan adam gelecek ya. Antika arıyorum ben. Antikamı verin ba. Alırım. Birazdan adam sırtımdan lap diye gelecek. Burası çocuk odası. Aa, orası mı? Muhtemelen. Ama yalnız bununla mı uğraşacağız şimdi ya? Adam gelecek ki. Çabuk. Beynim eridi konsantre olurken. Oh, yerim yok sandım bir an. Görev hallettik. Klavyeyi alırsın. Yatak odasında antika bir poster. Poster elime alabilirim şu an. İki tane yatak odası vardı. İkisine de baktık. Yoksa şurada bir yatak odası daha mı? Burası banyo. Kamera bir kısmını görüyor lan buranın. Abi nerede poster? Antika poster. Yatak odası kasada bir antika vazoyu bulduk. Abi bu antika poster. Artık kaçmam da lazım inceden. Adamlar gelecek. Yerim de yok çok fazla. Onun da farkındayım. Lap diye evden girecekler şimdi. Kalacağım ortada sonra. yedi dolarmış bu. Allah geliyor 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 geliyor. Ablamız geliyor. Bu poster ben bulamadım arkadaş. Bu poster ben bulamadım. Gidiyorum. Neyse sonra geleceğim o poster için artık. Şu abla bir eve girsin. Ben de dışarı çıkayım. Lan abla oraya bakılır mı direkt ya? Poster neredeydi harbiden? Hiç görülmeden kaçmak isterdim ama görüldük. Abla şu an camın önünde, bir uzaklaşsın önüne. Çıkıp gideceğim ben de. Yok, cam yokmuş orada. Okey. Duvarmış o. Ya çıkışımı şunu açtırtma. Açmışım bir kapıyı.
Hadi Allah'a emanet. <laughs> Hey. Ye ye ye. Birazcık daha böyle içeriye bırakıp içerideki depoyu kullanıp sonra tekrar da gelebilirdim de. Görev yapmak istedim çabucak. Çok uğraştırdılar pislikler ve antika şeyi bulamadım, posteri. İki ya da kodasında da yoktu. Bunların arabalar var kesin. O arabalarını çalacağım ben. Önce eve gideyim. Çünkü e, mücevheri temizlemem lazım. Ondan sonra laptopu da alacağım. Öyle geçeceğim. D verdi ya. Terbiyesiz D verdi. Ne var?
You're doing all right, you know that?
Biliyorum.
For the next job, go skill up on electronics for me.
Tam olarak ne istiyorsun sen elektronik derken? İkinci seviye elektronik becerilerini geliştir. Tamam, bakacağım şimdi, dur. Tamam, başka bir şey yok. Şunu da onu alacağım da ne bırakacağım yerine? Buradan satın alabileceğim bir şeyler var mı? Ona bakayım. Dur, hatta becerilerden. İyi ki şey yapmadım o zaman ben. Bu mu ikinci seviye elektronik? Seviye yirmi gerektiriyormuş. Zaten var seviye yirmim. Araba çalma işini de geliştirmem gerekiyor. Hadi öğrenelim bunu. Bir puanım hala var. Bu da iki istiyormuş. Bir puan daha alırım o zamana kadar, sonra arabayı yaparız. yirmi üçte bunları yapacağım zaten. Birazcık daha birikimler artsın. Evet. Öğret bana yeni elektronik iş. Oha! Oha! Aküyü bağla, kabloları çıkar. Yanlış kabloyu çıkarmak otomatik olarak polise bilgi verir. Nasıl yapacağım ben bunu? Abi sen ciddi misin? Akü nerede? Out diyor. In nerede? In burada. Ama hiçbir şey göstermemişsin ki sen. Alarm paneli, kameralar test et. E, ters de dönmüyor bu. Allah. <clears throat> Aküye bağlı olan her şeyi çıkaracak mıyım? Dur. Sonuç nasıl çıkardım ya? Ha, buradan çıkıyormuş. Bu yeşil gitmiyor. Şu kırmızıyı çıkarmam lazım. Calling police mi? Cık, olmadı. Bu kırmızı değil. Moru çıkarıyorum. Akü şu akü ise şuna bağlı olun. Bir de yeşil kaldı. Şöyle takip edeyim. Bir de şu. Bitti mi? Yes. Bitti.
We need you to plant a camera. Go to two oh six and stick it in the living room.
Tamam, onu halledeceğim de.
Eh, don't ask.
Aa, klavye, kla-, antika vazo, kameram var.
Mikrofonunu kullan. Bas gitar yer kaplıyor. Hadi iki kere gidip geleceğim satış için artık yapacak bir şey yok. Gel. Gel. Gel hocam. Ne yapalım? Önce bir parayı nakite çevirelim de. Şey var mıydı acaba burada ihtiyaç? Hiç bakmadım internette, ihtiyaç varsa belki oradan daha iyi fiyat.
Welcome back.
Welcome back. Welcome, welcome hocam. Üf, dokuz yüz dolar mı monitör? Gerçi bu direkt all in one iMac. Bu ne lan antika poster? Bunu istiyorlar hocam. Sen neler diyorsun? İstemiyor lan adam. bin beş yüz iyi para. yüz dolarda klavye. Antika vazoyu almıyor. Antika ile ilgilenmiyor bu pislik. Tamam al. Al senin istediğin şeyler. Ulan sen işi bilmiyorsun hacı ha. Sen kolay yoldan parayı nasıl bulacağını anlamamışsın. Biz vazoyu almışız galiba ha. Vazo oymuş. Ama nereden aldım ben o vazoyu anlamış değilim. Sanırsam çekmecede falan mıydı? Anlamadım gerçekten ben. Ben anlamadım. Black Bay. Antikalar. Antika poster cilası. bin altı yüz dolar. Antika vazo iki bin dolarmış sadece. Neyse fena değil. Fena değil hocam. Antika heykel dörtlü şeklinde dört bin dolar. Bu neymiş? Bu yirmi dört bin ne? Ha şu dörtlüyü bulursak yirmi dört bin. Neyin heykeli ki o? Tamam güzel güzel. Evet artık burada bölümü sonlandıracağım. Çünkü baya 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 ilerledim. Baya bir şey yaptım. Sizin için de keyifli olmuştur. Eğer öyleyse tabii ki de like'ınızı esirgemeyin. Daha fazla gelecek emin olabilirsiniz. Bu sefer daha hızlı getireceğim, oynayacağım. Çünkü artık internetim de hızlı, zamanım da bol. <laughs> O kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.